Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Ağustos iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı taktik analiz ile oluşturduğum canlı müsabaka veya ideal oran kupon için kullanabileceğiniz futbol, banko maç, iddaa tahmin ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan YouTube Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir kereliğine beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik ve güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım maç ve form takibinde eklerseniz iddiada başarılı olabileceğini, iyi bir kasa yönetimiyle para kazanabileceğini göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Zorlamayla da uğraşmayacağım. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram grubu içinde paylaştığım iletişim linkinden, Instagram adresimden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on dokuzda Norveç Eliteserie'nde Bodo ile HamKam karşı karşıya geliyor. Bodo on sekiz karşılaşmada on bir galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. kırk sekiz gol attı, yirmi gol yedi, otuz yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasını Bodo kazandı. Son karşılaşmasında deplasmanda Sarpsborg'u dört birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. HamKam on sekiz karşılaşmada üç galibiyet, on beraberlik, beş mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, yirmi iki gol yedi, on dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Vålerenga ile kendi evinde bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol alt, bir tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on dokuzda Norveç Eliteserie'nde oynanacak olan Bodo HamKam karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat on dokuzda Norveç Eliteserie'nde Odd'la Sarpsborg karşı karşıya geliyor. Odd on sekiz karşılaşmada altı galibiyet, iki beraberlik, on mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, otuz üç gol yedi, yirmi puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Bodo'ya yedi sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol alt tamamladı.
Sarpsborg on sekiz karşılaşmada altı galibiyet, bir beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. otuz iki gol attı, otuz beş gol yedi, on dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasını kaybetti. Son karşılaşmasında kendi evinde Bodo'ya dört birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol alt tamamladı. Saat on dokuzda Norveç Eliteserien'de oynanacak olan Odd Sarpsborg karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı sıfır beş üst. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de Bournemouth'la Arsenal karşı karşıya geliyor. Bournemouth'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Aston Villa'yı iki sıfır yenmiş. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Real Sociedad'a iki bir. İlk yarısı sıfır sıfır biten Bristol City'ye bir sıfır mağlup olmuş. Deplasmanda ise ilk yarı üç sıfır mağlup bitirdiği Manchester City'ye dört sıfır, ilk yarısı bir bir biten Braga'ya ise iki birlik skorla mağlup olmuştu Bournemouth. Arsenal ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı iki sıfır önde bitirdi Leicester City'yi dört iki, ilk yarı dört sıfır önde bitirdi Sevilla'yı altı sıfır, ilk yarı iki sıfır önde bitirdi Everton'ı iki sıfır yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ise ilk yarıyı bir sıfır önde bitirdi Crystal Palace'ı iki sıfır, ilk yarısı bir bir biten Orlando City'yi üç birlik skorla Arsenal yenmeyi başarmıştı. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Bournemouth Arsenal karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap iki sıfır. Saat yirmi bir kırk beşte İtalya Serie A'da Inter'le Spezia karşı karşıya geliyor. Inter'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı iki bir mağlup bitirdi. Villarreal'e dört iki mağlup olmuş. İlk yarı bir sıfır bitirdi. Olimpik Lyon'la iki iki. Yine ilk yarı iki bir mağlup bitirdi. Monaco'yla aynı skorla iki ikilik skorlarla berabere kalmış. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Lecce iki bir yenmiş. İlk yarısı sıfır sıfır biten Lens'e bir sıfır mağlup olmuştu Milano. Spezia Calcio'nun form durumuna baktığımızda ilk yarılarını bir sıfır önde bitirdi. Empoli'yi bir sıfır, Como'yu beş bir yenmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten Jablonec'i ise üç sıfırlık skorla mağlup etmişti Spezia. Deplasmanda ise ilk yarısı bir bir biten Angers'le iki iki berabere kalmış. İlk yarı iki bir önde bitirdi Calcio'yu beş birlik skorla yenmişti Spezia. Saat yirmi bir kırk beşte İtalya Serie A'da oynanacak olan Inter Spezia karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmi üçte İspanya Liga'da Celta Vigo ile Real Madrid karşı karşıya geliyor. Celta Vigo'nun form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Royal Espanyol'la iki iki berabere kalmıştı. İlk yarıları bir bir biten San Jose ile ve Unam'la bir birlik skorla berabere kalmış. İlk yarıları bir bir sıfır mağlup bitirdi. Braga'ya iki bir, Valencia'ya iki sıfır mağlup olmuştu Celta Vigo.
Real Madrid ise ilk yarıyı bir sıfır önde bitirdiği Eintracht Frankfurt'u ve Juventus'u iki sıfır yenmiş. İlk yarısı bir bir biten Kulüp Amerika ile iki iki berabere kalmış ve ilk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdi. Barcelona'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdiği Almeria'yı iki birlik skorla Real Madrid yenmişti. Saat yirmi üçte İspanya La Liga'da oynanacak olan Celta Vigo Real Madrid karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf goller ile kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan veya üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa istatistikleri ve iddaa analiz verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videoları izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce oranlar düşmeden yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.